Katman elektron dizilimi verilen X elementi ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Baktığımız zaman elektron dizilimine üçüncü periyot altı A grubu, altı A yani A grupları baş grup elementidir. Doğru. altı A grubunda yer alır. Doğru. Değerlik elektron sayısı altıdır. Yani son katmanda bulunan elektron sayısı altıdır. Doğru. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Periyodik cetvelin A gruplarından alınan yukarıdaki kesitte K, L ve M elementleri gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? K ve L'nin kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı grupta olan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Doğru. M'nin atom numarası K L'nin atom numaralarına eşit olabilir diyor. Olabilir yani geniş düşünmüş. O zaman şöyle bakalım. Burası bir A grubunda hidrojense atom numarası bir, altında hemen lityum var üç, hemen yanında berilyum dört var. O halde bir, üç daha dörde eşit olabilir. O zaman doğru. Başka ne diyor? Diyor ki M'nin atom numarası, M'nin atom numarası on iki ise, o zaman on iki ise burası nedir? on birdir. Hemen bir üst periyoda çıktığımız zaman o zaman bu K'nın da ne olmasını bekleriz? üç olmasını bekleriz. O halde ne olur? üç doğrudur. bir, iki, üç yani E seçeneği doğru olmuş olur. Yukarıdaki periyodik tablo kesiti baş grup elementlerine aittir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? X, Y ve Z aynı grupta yer alırlar. Baktığımız zaman aynı düşey sütunda oldukları için doğru. Y, T ve U aynı periyotta yer alırlar. Bakıyoruz aynı yatay sırada olduğu için bu da doğrudur. Atom numarası en büyük element Z'dir. Atom numarası en altta olan Z olduğu için bu da doğrudur. Y, T ve U'nun değerlik elektron sayısı eşittir. Değerlik elektron sayıları eşit olamaz. E, burası bir A grubunda ise Y'nin bir tane, bir tane vardır. İşte burası iki A grubuysa e, iki tane vardır. İşte üç A grubuysa buranın da üç tane vardır. Dolayısıyla bu hatalı olur. X, Y, Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı grupta bulunan elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olur. Flor atomu bir elektron aldığında ifadelerinden hangileri doğru olur? Flor atomu bir elektron aldığında dokuz protonu var. Bir elektron aldığında eksi bir yüklü olur. on elektronu olmuş olur.
O halde anyon oluşur. Bu doğru bilgi. Soygaz elementine dönüşür. Bakın dikkat edin. Burada bizi düşürmeye çalışıyor. Soygaz elementine dönüşmez. Soygaz elektron düzenine benzer veya soygaz elektron düzenine ulaşır. Ee, burada sanki flor bir elektron alınca neona dönüşüyor. Sanki farklı bir atoma dönüşüyor. Kimliği dönüşüyor. Böyle bir şey yok. Bu hatalı bilgi. Atom numarası bir artar. Hayır, atom numarası proton sayısıdır. Değişmez. Değişen nedir? Elektron sayısıdır. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Modern periyodik tablo ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? yedi tane periyot bulunur. Doğru. Toplam on sekiz grup bulunur. Doğru. sekiz tanesi A grubu, on tanesi B grubu idi. Elementler artan atom kütle numaralarına göre dizilirler. Aman dikkat. Biz biliyoruz ki Henry Moseley ne demişti? Proton sayılarına göre dizilmelidir. O zaman bu yanlış. En az element birinci periyotta vardır. Sadece hidrojen ve helyum vardır. Dolayısıyla en azdır. sekiz tane A grubu bulunduğunu biliyoruz. Hatalı cevabımız C seçeneği olur. Alkali metaller ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Hemen bir örnek verelim. Mesela lityum iki, bir. Yani son katmanında yani değerlik elektron sayıları birdir. Su ile tepkime verirler. Zaten bir A grubun en önemli özelliği neydi? Çok aktif metaller oldukları için suya atıldıklarında suyla patlamalı bir tepkime vererek ne yaparlardı? E, bu, böyle bir reaksiyonu gerçekleştirirlerdi. Burada da olay şuydu hatırlarsanız. Açığa çıkan hidrojen gazı çıkan ısı ile patlıyor. Dolayısıyla patlamalı reaksiyon buradan kaynaklanıyor. Bu doğru bilgi. Bir A grubunda yer alırlar. E zaten değerlik elektron sayısı bir ise bir A grubunda yer alırlar. E seçeneğimiz doğru olur. İkinci periyot iki A grubunda X'miş. Yazalım. iki, iki. E, Y elementi de üçüncü periyot iki A grubundaymış. iki, sekiz, iki. İfadelerinden hangileri doğrudur? Değerlik elektron sayıları aynıdır. Hemen bakıyoruz. Değerlik elektron sayısı son katmandaki elektron sayısıydı. Aynı. Atom numaraları farkı bakıyoruz. dört, on dört, e, kaç var orası? on iki yap. Aradaki fark sekiz. Bu da doğru. Kimyasal özellikleri benzerdir. Aynı grupta yer aldıkları için kimyasal özellikleri benzerdir. E seçeneğimiz doğru olur.